Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beraber Stick War Legacy oynuyoruz arkadaşlar ve bu oyunda son bölüme kadar gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. İki tane puanım var ve ikisinde şu askerime basmak istiyorum. Hemen başlayalım oyuna. Uzun bir oyun olduğu için arkadaşlar bölüm bölüm çekeceğim. Hemen başlayalım oyunumuza.
Man the fort.
Bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like ve abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen bir sürü asker basalım. Hemen şöyle saldırı yapalım arkadaşlar. Daha yapamıyorum.
Defend.
Sesi açayım şöyle. Birazcık da okçu basacağım. Paramız artması lazım. Bir tane okçu basayım.
Attack. Defend.
Çok güzel. Ben şöyle okçuyla gideyim. Uzaktan hasar vereyim. Ha, gelmişler zaten.
Attack.
Bir sürü asker basayım şöyle.
Defend.
Ya da ileride bekleyelim biz. İleri gidelim. Askerlerimiz geliyor zaten arkadan. Tamam. Bayağı bir asker bastım.
Ve yendik. Güzel. Bitmedi herhalde. Ama yok, bitti, tamam. Şöyle hemen. Bunu fullleyeceğim. Reklam geldi. Reklam bitsin, hemen geliyorum arkadaşlar. Tamam. İnterneti kapattım reklam gelmemesi için. Şunu fullleyeceğim arkadaşlar. Şunu şöyle fullleyelim. Diğerini de şu okçuya basalım. Ve başlayalım. Bunu ne diyelim. Şöyle iki tane hemen madenci basayım ki hızlı para kazanalım. Tamam. Bir tane okçu bastım. Şöyle. Tamam. Bunu ben öldüreceğim. Öğretiyor herhalde. Tamam. <clears throat> Öldürdüm. Tamamdır. Şunu hemen ben yöneteyim şunları ki hızlıca. Bir tane madenci basacağım daha hızlı para kasmak için. Karşı yemek için bir 10 tane okçu basacağım. Sonra savaşçı adam basacağım. Şöyle bir tane daha madenci basayım, sonra okçu basacağım. Şöyle hızlıca ben doldurayım şunun cephesini. <clears throat> Tamam. Şimdi okçu basacağım. İki tane daha bastım okçu, sonra biraz daha para kasıp asker basacağım. Şöyle hemen. Hem güzel ve hem de güzel oyun arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Bu oyunu bitirmek için sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar.
Bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Bu da arkadaşlar çektiğimiz bölüm 1. Eğer sevilirse arkadaşlar bölüm 2'de çekeriz. Şöyle hemen askerlerimizi basmaya başlayayım ben. Karşı taraf bayağı çoğalmış. O yüzden ben okçuyla birazcık adam öldürmeye gideceğim. Büyük ihtimal saldırı yapacaklar ben bunları yaptıktan sonra. Biraz daha adam bassın. Biraz bir tane daha okçu bassın ki uzaktan vurabilirim. Bir tane daha adam bastım. Şöyle saldırayım ben. O geliyorlar. Tamam, biri öldü. Tamam. Ben bunları buradan uzaktan dürteyim. O zaman kadar asker para kazanırız. Şöyle bir de tane okçu basayım. Bir tane daha asker basayım. Biraz yakınlaşayım. Biri daha gitti. Allah. Şu arkadan madencilere vurmaya çalışayım. Madencileri öldüreyim. Arkadan vurmaya çalışacağım. Ya da hepsinin canını azaltayım. Bir saldırı yaparken daha avantajlı olalım. Çünkü öldürmeye çalışırsak daha uzun sürer. Ben en iyisi canlarını azaltayım. Bir tane okçu, bir tane bayağı bir asker basayım. Şöyle. Şunu öldüreyim alacağım asker. Tamam. Birazdan saldırı yapacağım. Sen de git. Güzel. Sen de git. Allah vuruyordu. Tamam. Tamam. Şöyle sen de git. Arkadan madencilere vurmaya çalışacağım ki para kasamasınlar. Bir tanesine vurdum. Diğeri de şurada ama bırakmıyorlar benim peşimi. Allah çok pis vurdu. Gitsin. Başka bir tane alayım, onun canı dolana kadar. 3 tane daha okçu bastım. Şöyle uzaktan vurayım ben. Çok. Saldırı yapmamı istiyor. Bir tane daha asker basıp saldıracağım. Şu an saldırı yaptık. Ben şöyle saldırayım şunlara. Güzel. Avantaj bizde çünkü. Okçularımız fazla.
Bayağı bir askerimiz de öldü aslında. Yo lan bir tane ölmüş. Demek güçlüyüz. Vurun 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 vurun. Saldırın tamam. Kaç tane asker bastım inşallah ölmezler bizimkiler. O kuleye vurdu. Allah hepsi öldü askerlerimizin. Ama tamam olsun, okçularımız alır. Tamam bitti. Şöyle salayım kendimi. Şöyle bitti, kazandık tamam. Güzel. Tamam. Şöyle bunu da yükselttim. Okçu da fullledik arkadaşlar. Şimdi bunun kılıncını fulllemek lazım. Bir oyun daha girelim. Başlayalım. Tamamdır. Şimdi burada mızraklılar var. Muhafızlar var. Bunlar çok zor. O yüzden bunları yemek için full bundan basacağım. Hemen şunları hızlıca. Keşke madenci bassaydım ya. Tamam sen git. Sen de git. Bir tane madenci bastım. Bir tane okçu basacağım onları dürtmek için. Şöyle hemen hızlıca şunu yöneteyim. Tamam sen git. Sen de git tamam. Bir tane okçu basayım hemen. Hemen okçumuz da gelsin. Basamadım. Şöyle bir ileri gideyim. Okçuyu alıp arkadaşlar madenlerini öldüreceğim. Madencilerini. Para kasamasın diye. Bir tane vurup kaçabilir miyim acaba? Kaçtım tamam. Gene kaçtım. Abi vursa tek yerim o. Çok güçlü onlar. Şöyle çekeyim. Okçuyu alayım hemen gideyim. Okçuyla madencilerini öldüreceğim. Aa geliyorlar. Saldırsak biz öldürürüz. Hemen kendimi salayım. Hadi. Biraz daha asker basayım. Oo, bir tane daha muhafız geldi. Daha geliyor mu? Gelmiyor tamam. Kaçıyor tamam gidelim. Şu okçuyu ben alıp ileri gideyim. Full asker bastım oynayalım.
Hemen çıksın o kuleden. Madencilerini öldüreceğim. Uzaktan sıkayım ben. Madencilerini şuradan vurayım şunu. Bir tanesinin kafasından sıktım. Ha, diğeri öldü. Bir tane öldü. Diğeri de öldü. Tamam. 4 tane kaldı. Peşimi bıraksa. Şu da ölecek. Hadi para götürmeden. Hadi be, öldüremedim. Aa, o öldü. Şu da ölsün. Tamam, o da öldü. Full asker basacağım ki bunları öldürebilirim. O da öldü. Ah be, kafasına sıkıyordum. O da öldü. Çok güzel. Şunu da öldürürüm. Onun da çok az kaldı. Canı kaldı. Tamam, o da öldü. Bir tane okçu basacağım. O da öldü. Güzel. Şunu da öldüreyim hemen. Şu muhafızı hemen öldüreyim ya. Ama önce şunu öldüreyim. Tamam. Şunu öldüreyim. Nedense bu kendini savunmuyor. Şu vurduğum kendini savunmuyor. Vallahi öldü zaten o da. Hemen şunları da öldüreyim. Bir tane okçu, bir tane de asker basacağım. Sana da vurayım. Bunları öldürüp hemen saldırı yapacağım. Bir tane asker bastım. İki tane asker bastıktan sonra hemen saldırı yapacağım. Bir asker daha basıp saldırı yapacağım. Bir peşimi bıraksalar. Tamam, bu da öldü. Şunu da öldürmem lazım. Ve hemen saldırıya geçelim, tamam. Bayağı bir askerimiz olmuş zaten. Güzel. Saldırı yapalım. Tamam, geri çekilelim. Çünkü bayağı bir adam var burada. Ben gene şunların canını azaltayım. <clears throat> Ya da aksiyonlu olsun, biraz saldırı yapalım. Tamam, saldıralım. Aksiyonlu olsun biraz. Canlarını azaltayım şunların biraz. Hepsi zaten bizim sayımız daha fazla. Hepsini öldürdük, tamam. Zaten oyun burada bitti oyun. Şunu da vuralım.
Ne güzel, tamam. Bunu da yendik. Toplam 20 elmasımız oldu. Neyin kilidini açmışız? Güzel, muhafız açtık biz de. Ama şöyle muhafızı ona yok. Şunu ne yükseltsem acaba ya? Muhafız yükselteyim. Bir tane. İkisini de yükselttim. Tamam. Şimdi neredeyiz? Buradayız. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazlasını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bölüm 1'de arkadaşlar bu da. Bölüm 1 bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.